Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle daha önceden e, buğday çimlendirmeyi paylaşmıştım. Bu videomda da çimlenmiş buğdayları toplamadan fidan haline getirip tekrar buğday nasıl elde ederiz, adım adım sizlere onu paylaşacağım. Buğday çimlemeyi bilmeyen arkadaşlar da hemen sağ üstte ünlem işaretine yerleştiriyorum. Oraya tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Ben kümesimin zemininde oluşan pislikleri ayda bir topluyorum arkadaşlar ve evimizin arkasındaki bahçeye fırlatıyorum. O pislik içerisinde bulunan buğdaylar filizlenmiş ve buğday haline gelmiş. Onu sizlerle beraber toplayıp tekrar tavuklarımıza buğday olarak geri dönüşümü nasıl olur onu sizlerle birebir paylaşmış olacağım. Sizler de kümesinizde topladığınız pislikleri toprak ya da saksılarınıza atarsanız kendiliğinden zaten yeşerecektir ve uzayıp fidan haline geleceklerdir. Şimdi size bahsettiğim bahçeye gideceğim ve videoyu orada devam edeceğim. Bahçeye geçmeden önce bu videoyu izleyen bütün arkadaşlardan ricam videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar da kanalıma abone olmayı lütfen unutmasınlar. Hepiniz benim için değerlisiniz. Hepimiz kocaman bir aileyiz. Güzel yorumlarınız için de buradan çok teşekkür ederim. Arkadaşlar daha önce sizlerle buğday çimlendirme videosu paylaşmıştım. Bu görmüş olduğunuz buğday fideleri de benim kümesimin zemininde oluşan pislikleri ben temizlemek amaçlı topluyorum ve bu evimizin arka tarafında bulunan bahçeye fırlatıyorum gübre olarak kullanmak için, ama içerisinde pisliğe yapışan buğdaylar da toprakla buluşuyor ve görmüş olduğunuz fideler ortaya çıkıyor. Gerçekten de çok güzel gözüküyorlar. Sizlere yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz buğdayların hepsi hazır. Hatta kurumaya, sararmaya başlamışlar. Onları makasla kesip toplayıp kurutup hayvanlarıma tekrar buğday olarak vereceğim. Sizler de isterseniz kümes zemininizde biriken pislikleri böyle bir toprak zemine atarak çimlendirip hayvanlarınıza tekrar geri dönüşüm yapabilirsiniz. Evet, tüm buğdaylarımı hasat ettim. Hepsini topladım uzun uzun dallarıyla birlikte. Şimdi onları desteler haline getirip bağlayıp duvara asacağım ve birkaç gün içerisinde e, hepsi kurumuş olacak. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu şekilde kendi buğdayınızı kendiniz üretebilirsiniz. Ben rastgele attım, kendiliğinden çıktı. Sizler de ekmiş olduğunuz buğdayları size gösterdiğim çimleme yöntemiyle e, çimleyerek zamanı gelince de bu şekilde toplayabilirsiniz. Şu günlerde gerçekten de faydalı bir durum bu. Şimdi tek tek onları desteler haline getireyim, sizlerle paylaşayım. Görmüş olduğunuz gibi desteler haline getirdim. Şimdi onları bu elimde görmüş olduğunuz kancaya takacağım ve asacağım. Daha sonra kurumalarını bekleyeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi astım arkadaşlar. Aşama aşama bu videoya bunu ekleyeceğim. Şimdi tarım işiyle uğraşan arkadaşlar erken topladığımı söyleyebilir. Doğru da söyleyebilir. Bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Ben bu şekilde topladım ve sararmalarını bekleyeceğim. Sarardıkları zaman da hepsini ayıklayıp tavuklarıma tekrar buğday olarak vereceğim arkadaşlar. Tamamen bu seviyeye gelene kadar bu buğdaylarımızı kurutacağım. İçlerinde birkaç tane zaten bu seviyeye gelmiş buğdaylar var. Büyük bir ihtimal birkaç güne hepsi görmüş olduğunuz sarılığa ulaşacaktır. Görmüş olduğunuz buğday fidelerinin e, saplarını uzun kesme amacımsa daha da farklı. Kuruduktan sonra uçlarındaki buğdayları hayvanlarıma vereceğim ve saplarını da küçük küçük doğrayıp saman haline getirip folluklarımda kullanacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hasat ettiğim buğdaylar altın rengine dönüştü. Bu aşama yaklaşık dört beş gün sürdü. Görmüş olduğunuz gibi sapsarı altın değerinde buğdaylarım oldu. Bu buğdayın ismini arkadaşlar zor zaman buğday ismini takıyorum. Bu şekilde asacağım. İster kümesinizin içerisine bu şekilde asabilirsiniz. Şöyle bir kanca var. İsterseniz dışarıya süs olarak da asabilirsiniz. E, diyelim ki acil bir durum oldu. Evinizde buğday yok. Verecek hiçbir şey bulamıyorsunuz. Böyle yetiştirip sakladığınız kuru buğdaylar hiçbir şekilde bozulmazlar, kurtlanmazlar, böceklenmezler. Acil durum olarak bu toplamış olduğunuz, hasat ettiğiniz buğdayları da tavuklarınıza verebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Acil durum buğdayı diyorum ben bu buğdaya. Hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Ta ki zor zamanda kalırsam hepsini yere vura vura içindeki buğdayları dökeceğim arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir duygu. Kendi tarlammış gibi hissettim. Bir sürü buğday yetiştirdim. Hepsi de altın gibi ışıldıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını yorum kısmına atarsanız elimden geldiğince bu videoları sizler için hazırlarım. Sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Video sonunda yine yararlı videoların linkini bırakmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.